Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben de Yunus Öğretmen.
Bugün sizlerle beraber kesir problemleri yapacağız.
Değerli arkadaşlar, sizlere yine kesir problemleri hazırladık. Bizimle beraber çözerseniz çok iyi olur arkadaşlar. Önce çözmenizi, sonra da izlemenizi tavsiye ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olursanız, oynatma listelerimize göz atarsanız Muhammed Ali'nin kanalını da büyütmüş olursunuz arkadaşlar. Önce soruyu gösterelim, sizler çözün, sonra da birlikte çözelim arkadaşlar. Evet benim paşam.
Mustafa otuz krakerin altıda birini Mehmet'e, beşte birini ise Ahmet'e verdi. Mustafa'ya kaç kraker kalmıştır?
Evet değerli arkadaşlar, Mustafa otuz tane krakeri varmış. Bunların altıda birini Mehmet'e, beşte birini Ahmet'e vermiş. Kendisine diyor kaç kraker kaldı? Evet paşam.
Hemen buraya M yazıyorum. Mehmet'in M'sini arkadaşlar.
Tamam, şimdi gel bana doğru, iyice kenara doğru. Oraya da A yaz.
Şuradan
Ahmet olsun orası da.
yazdım arkadaşlar. Altlarını çiziyorum şuradan.
Hah. Evet, tamam benim paşam. Şimdi Mehmet'in aldığı krakeri hesaplayalım. Yani otuzun altıda birini. Ne yapacağız? Şimdi onu söyle paşam.
Hemen Mehmet'in altında otuzu altıya bölüp o bulduğumuz sayıyı bir ile çarpacağız.
Aferin. Haydi bakalım. Yan yana yapalım ki sığsın sorumuz.
Hemen yan yana yapacağım arkadaşlar. Şurada yapacağım. Hemen otuz bölü altı eşittir. Arkadaşlar otuzu altıya bölersek beş çıkar.
Çok güzel benim paşam.
Hemen beş yazdım. beş ile de biri çarpıyorum hemen.
Önce bir yazsan daha iyi olur. Bir tane beş. Evet.
Hemen başa bir yazdım arkadaşlar. Çarpımı kuruyorum ve beş yazıyorum. Arkadaşlar bir ile beşi çarparsak beş eder yine.
Evet, devam edelim paşam.
Cevabımız beş arkadaşlar. Mehmet'e beş tane vermiş.
Şimdi de Ahmet'e kaç tane vermiş onu bulalım.
otuzu beşe böleceğiz Ahmet'inkini bulmak için. Sonra o Hı hı.
Beşte birini soruyor arkadaşlar. Evet.
Sonra o sayıyı bir ile çarpacağız. Paydaki sayımız.
Haydi bakalım benim paşam.
Hemen şurada onu da bölüyorum arkadaşlar. otuz bölü.
otuzu beşe bölersek altı arkadaşlar.
Aferin benim paşam.
Arkadaşlar aslında bunlar tam tersi gibi oldu.
Evet, devam edelim paşam.
Hemen altı ile biri çarpıyorum arkadaşlar. Hemen şurada çarpayım. Bir tane altı altı ediyor arkadaşlar.
Evet, bunu, bu da Ahmet'in aldığı kraker. Şimdi de Mustafa'ya kalan krakeri bulalım paşam. Şuraya Mustafa yaz.
Hemen şuradan M yazıyorum.
M, Mustafa Mu yazabilirsin.
Olur. U'yu da küçük yapıyorum arkadaşlar.
Tamam, nokta kur yanına kısaltmış olalım.
Nokta. Altında çiziyorum.
Şimdi Mustafa'nınkini nasıl bulacağız paşam? Mustafa'ya kalanı.
İlk önce bu Mehmet'e verdiğiyle Ahmet'e verdiğini toplayacağız arkadaşlar. Hemen Mustafa'nın altında toplayalım.
Evet, haydi bakalım.
altı artı beş eşittir on bir arkadaşlar. Yani otuzdan on biri çıkartalım arkadaşlar.
Aferin, otuz tane krakeri vardı. on birini arkadaşlarına verirse kendisine kaç tane kalır? Haydi bakalım paşam.
Hemen şuradan otuz eksi on bir eşittir on dokuz arkadaşlar. otuzdan on bir çıkarsa on dokuz.
Peki, on dokuz kraker. Evet paşam, geçelim ikinci sorumuza.
Geçelim arkadaşlar.
Evet, şimdi de arkadaşlar ikinci sorumuzu size gösterelim. Siz çözün. Daha sonra da Muhammed Ali ile çözelim. Evet benim paşam.
Babaları altmış T L'nin altıda birini Sümbül'e, üçte birini Lale'ye verdi. Geriye kalanı ise Menekşe'ye verdi. Menekşe'ye kaç T L vermiştir?
Evet, nasıl çözeceğiz paşam bu soruyu?
İlk önce S ile L yazalım arkadaşlar.
Sümbül'ün baş harfiyle Lale'nin baş harfini yazalım.
Lale'nin başı.
Evet benim.
Şuraya S yazıyorum arkadaşlar. Yazdım. Şuraya da Lale yazıyorum. Lale'nin L'sini yani. Yazdım arkadaşlar. Şimdi altlarını çiziyorum.
Haydi bakalım benim paşam.
Sümbülün Sümbül'e ne kadar verdiğini bulmak için altmışı altıya bölüp o bulduğum sayıyı bir ile çarpacağım arkadaşlar.
Haydi bakalım paşam, yapalım.
Hemen altmış yazdım arkadaşlar. İşaretimizi koydum. altı yazdım ve bölüyorum. altmışı altıya bölersek on arkadaşlar. Hemen başa bir yazıyoruz. Sonra da onla çarpacağız arkadaşlar. Payda bir yazdığı için bir ile çarpıyoruz.
Evet benim paşam.
Mesela burada iki olsa iki ile çarpacaktık onu.
Aferin benim paşam.
Hemen bir yazdım arkadaşlar. Çarpıyorum. on. Arkadaşlar bir tane on, on. on T L. Sümbül'e on T L vermiş arkadaşlar. Şimdi de Lale'ninkini bulalım. altmışı üçe böleceğiz. Sonra da o bulduğumuz sayıyı bir ile çarpacağız.
Aferin benim paşama.
Şu şeyi biraz uzattım arkadaşlar. Şuradan altmış bölü üç. altmışı üçe bölersek yirmi arkadaşlar.
Aferin benim paşam.
Şimdi de payla yirmiyi çarpacağız. Hemen bir yazdım arkadaşlar buraya.
Az öteden yazsaydın paşam. Neyse devam et haydi.
Hemen çarpı işaretimi de koydum. yirmiyi de yazdım. Eşittirimi de koydum arkadaşlar. Bir tane yirmi, yirmi arkadaşlar.
Evet, T L işareti yapsaydım paşam.
yirmi T L.
Evet paşam. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi de Menekşe'nin M'sini yazıyoruz arkadaşlar.
Menekşe'nin aldığını bulacağız. Haydi bakalım paşam.
Hı hı. Hemen şuraya M yazayım arkadaşlar. Arkadaşlar Menekşe'ninkini bulmak için on ile yirmiyi topluyoruz. Yani sümbülü, sümbüle verdiğini ve laleye verdiğini.
Haydi bakalım benim paşam.
yirmi artı on eşittir otuz arkadaşlar.
otuz T L.
Hı hı. T L'sini de yazalım arkadaşlar. Şimdi de bunu altmış T L'den otuz T L'yi çıkaracağız.
Evet, en başta altmış T L vardı. Ondan otuzu çıkarırsak Menekşe'ye ne kadar verdiğini buluruz. Haydi bakalım paşam.
altmış yazdım arkadaşlar. Şimdi hemen eksi işaretimi koydum. otuz yazdım. Eşittirimi de kurdum. altmıştan otuz çıkarsa otuz arkadaşlar.
Aferin benim paşam.
otuz T L. T L.
Bunu da Menekşe'ye vermiş arkadaşlar. Şimdi de geçelim üçüncü sorumuza paşam.
Geçelim.
Evet paşam, önce arkadaşlarımız sorumuzu çözsün. Sonra da beraber çözelim. Oku bakalım paşam.
Tahir otuz iki sayfa kitabının önce dörtte birini sonra kalanın ikide birini okudu. Geriye okumadığı kaç sayfa kalmıştır?
Aferin benim paşama. Evet Muhammed Ali, nasıl yapacağız paşam?
Arkadaşlar ilk önce otuz ikiyi dörde böleceğiz.
Yani otuz ikinin bir bölü dördünü bulacağız.
Sonra o bulduğumuz sayıyı bir ile çarpacağız.
Haydi bakalım benim paşam, başlayalım.
Şurada yan yana yapıyorum arkadaşlar.
otuz ikinin bir bölü dördünü bulalım. Haydi bakalım.
otuz iki bölü dört eşit. Arkadaşlar otuz ikiyi dörde bölersek sekiz.
Evet. Çok güzel benim paşam.
Sonra sekiz ile biri de çarpıyoruz. Yani bir ile sekizi çarpıyorum arkadaşlar.
Haydi bakalım paşam. Yani bir bölü dördünü bulmak için arkadaşlar. Haydi bakalım.
Burada sığmayabilir arkadaşlar. Onun için altında yapıyorum.
Fark etmez paşam. Yanına da yapsan olur, altına da yapsan olur. İstediğin gibi yapsan. Altına yap, sığar. Yerler var yani.
bir yazdım arkadaşlar. Şimdi çarpma işaretimi koydum ve sekiz yazıyorum. Eşittirimi de koydum. Bir tane sekiz, sekiz arkadaşlar.
Evet. sekiz sayfayı okumuş arkadaşlar. Sonra kalanın diyor. Kalanın dediğine göre ne yapmamız gerekiyor paşam?
otuz ikiden sekizi çıkarmamız gerekiyor.
Aferin. otuz ikiden sekizi çıkaralım. Haydi bakalım. Altından devam et yine.
Hemen otuz iki eksi sekiz eşittir yirmi dört arkadaşlar.
Aferin benim paşam. Peki bu yirmi dört sayfa kalmıştı. Bunun da ne kadarını okumuş paşam?
ikide birini okumuş.
O zaman ne yapacağız?
yirmi dördü ikiye böleceğiz. Sonra o bulduğumuz sayıyı bir ile çarpıp cevabımızı bulacağız arkadaşlar.
Cevabımızı bulmaya daha var. Önce sen bir yirmi dördü,
Hı hı. Sonra da o yirmi dörtten okumadığı sayfayı çıkaracağız.
onu sonra düşünürüz paşam. Önce bir sen yirmi dördün e, ikide birini bul. Yani ikiye böl, birle çarp.
Hemen buluyorum arkadaşlar.
yirmi dört bölü iki eşittir. Arkadaşlar yirmi dördü ikiye bölersek on iki çıkar.
Aferin benim paşama.
on iki. bir ile de on ikiyi çarpacağız.
Aferin paşam.
Yani payımızla. Şuradan yapıyorum. bir çarpı on iki eşittir işaretimizi de koyduk arkadaşlar. Bir tane on iki, on iki arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar önce sekiz sayfa okumuştu, sonra da on iki sayfa okudu. Ama bize geriye kalanı soruyor. Nasıl yapacağız paşam?
İlk önce on iki ile sekizi topluyoruz.
Çünkü daha önce sekiz sayfa okumuştu, sonra da on iki sayfa okudu. Şurada toplayalım paşam. Yan yana da olabilir, alt alta da olabilir.
Hemen toplayalım.
on iki ile sekizi topla.
on iki artı sekiz eşittir. Arkadaşlar on iki ile sekizi toplarsak yirmi eder.
Aferin. yirmi sayfa okumuş arkadaşlar. Ama bize neyi soruyor? Kaç sayfa kaldığını soruyor. O zaman ne yapacağız paşa?
Burada da otuz ikiden
Şuradan, şuradan devam et. Daha oraya gitme.
şurada yapalım o zaman. otuz ikiden yirmiyi çıkarıyoruz.
Haydi bakalım paşa.
otuz iki eksi yirmi eşittir on iki arkadaşlar.
Yazalım.
on iki.
Şimdi şuraya yazabilirsin altına on iki sayfa diye.
Şuraya da on iki sayfa yazalım.
on iki sayfa kalmış yaz.
on iki sayfa. Hemen yazıyorum.
Ya hemen hemen bir şey demene gerek yok. Yaz gitsin paşa.
Sayfa kalmış. Kalmış.
Evet, şimdi de geçelim dördüncü sorumuza paşam.
Geçelim arkadaşlar.
Önce bir dördüncü sorumuzu yine arkadaşlarımız okusun, çözsün, sonra da beraber çözelim. Evet benim paşam.
Ökkeş'in kütlesi annesinin kütlesinin üçte biri kadardır. Annesi altmış kilogram ise ikisinin kütleleri toplamı kaçtır?
Evet. Ökkeş'in kütlesi annesinin kütlesinin üçte biri kadarmış. Annesi altmış kilogram ise ikisinin kütleleri toplamı kaçtır diyor. Nasıl yapacağız paşam?
İlk önce altmışı üçe böleceğiz. O bulduğumuz sayıyı bir ile çarpacağız. Sonra o bulduğumuz sayıyla altmışı toplayacağız.
Şimdi şöyle yapalım paşam. Önce A yazalım. Annesi olsun.
Buraya annesinin A'sını yazıyoruz. Yani
Yaz bakalım paşam.
Yani annenin baş harfini A'sını.
Evet, az uzağa geçelim. Ökkeş yazalım. Ö yapalım.
Şuraya da Ö yazalım.
Ortaya bir yere yazalım. En sona da şey yazarız.
Şuraya.
Toplamı ya da aşağıda buluruz toplamını. Az gel bana doğru istersen Ö yaz. Evet.
Şurada yazalım.
Bu da Ökkeş olsun.
Hemen adlarını.
Evet. Annesi ne kadardı?
Annesi altmış kilogrammış.
Onu yazalım.
altmış kilogram yazıyorum arkadaşlar altına.
Haydi bakalım.
altmış kilogram.
Evet, şimdi Ökkeş'in kütlesini hesaplayalım. Annesinin üçte biri kadarmış. Ne yapacağız paşa?
altmışı üçe bölüyoruz ilk önce. Hemen altmış bölü üç. Eşitlerimizi de koyduk arkadaşlar. altmışı üçe bölersek yirmi. Payla yirmiyi çarpıyoruz. Yani bir ile yirmiyi çarpıyoruz arkadaşlar. bir çarpı yirmi eşittir. Arkadaşlar bir tane yirmi, yirmi, yirmi kilogram.
Evet paşam, şimdi Ökkeş'in kütlesini yirmi kilogram bulduk. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi altmış ile yirmiyi toplayacağız. Yani Ökkeş'in kütlesiyle annesinin kütlesi.
Bunun toplamını bulacağız. Haydi bakalım paşam.
Şurada yapıyorum arkadaşlar.
İstediğin yerde yap. Az yukarıda yap, alt alta yap istersen bunu da.
Şurada yap. Olur. altmış. Buraya da yirmi yazıyorum arkadaşlar. altmış ile yirmiyi toplarsak seksen.
Çok güzel benim paşam. seksen kilogram. Evet paşam.
Hemen kilogram yazıyorum. K G arkadaşlar.
Evet. Geçiyoruz arkadaşlar beşinci ve son sorumuza.
Geçtik arkadaşlar.
Önce sizler okuyun, çözün. Daha sonra da beraber yapalım arkadaşlar. Evet benim paşam.
Otobüsteki yetmiş yolcunun yarısı erkek, beşte biri çocuktur. Geri kalanlar kadındır. Kadınların sayısı kaçtır?
Evet, yetmiş yolcunun yarısı erkekmiş. Beşte biri de çocukmuş. Geriye kalanlar kadınmış. Kadınların sayısını soruyor. Nasıl yapalım paşam?
İlk önce E yazarım erkeklere.
Tamam.
Çocuğa da Ç yazalım. Kadına da K yazalım.
Kadını da K yazarız. Kadını aşağıda da bulabiliriz paşam. E yaz bakalım. Haydi. Erkekler E olsun.
Hmm, yazıyorum arkadaşlar. Yazdım.
Bunları demene gerek yok paşam. Hemen çiz.
Ç yazdım. Bu da çocuk. Buraya da K yazıyorum arkadaşlar.
Kadın yani. İlk harflerini yazıyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
Haydi bakalım paşam. Erkeklerin sayısını bulalım.
Yarısı dediği için yani yarım, yarım demek ikiye bölmek demek arkadaşlar.
Evet, yetmişi ikiye bölelim. Kesirle de bölebiliriz arkadaşlar bunu. yetmiş yaz. E, kesirle bölmeyi göstermiş olalım ben de size arkadaşlar. yetmiş yazalım.
Şu aşağıdan yazıyor.
Fark etmez paşam. İstediğin yerden yaz. yetmiş yazalım.
Yazdım arkadaşlar.
Altına bir kesir çizgisi çek.
Çektim.
iki yazalım.
iki yazalım.
Bu aynı zamanda bölmedir arkadaşlar. Eşittir'i kuralım.
Eşitleri tam şurasından kurmaya çalışıyorum.
Evet, şimdi yetmişin yarısı, çok küçük yazdım paşam ama neyse. yetmişin yarısı,
kırk beş, kırk, otuz beş.
evet, yetmişin yarısı kaç paşam?
otuz beş arkadaşlar.
Peki.
otuz beş.
Bu böyle kalsın. Erkekler otuz beşmiş. Çocukları bulalım. Çocuklar da e, yolcuların beşte biriymiş. Nasıl yapacağız paşam?
yetmişi beşe böleceğiz arkadaşlar.
yetmişi beşe bölüp
bir ile çarpacağız o bulduğumuz sayı.
bir ile çarpacağız. Haydi bakalım yetmişi beşe bölelim önce.
Hemen şuradan yetmiş yazdım. Ke- kesir çizgisini çizdim arkadaşlar.
Bölü, bölmenin çizgisi diyelim.
Bölme çizgisi yani. Hemen paydayı yazıyorum. Yani beş arkadaşlar.
Evet benim paşam.
yedinin içinde beş bir kere var arkadaşlar.
Çok güzel benim paşam.
Bir kere beş beş. yediden beş çıkarsa iki arkadaşlar.
Aferin benim paşam.
ikinin içinde beş yok. Bu sıfırı aşağı indiriyoruz. yirminin içinde beş dört kere var. dört kere beş yirmi. sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır. ikiden iki çıkarsa da sıfır arkadaşlar.
Evet.
Cevabımız çocuklar için on dört.
Daha bitmedi paşam. on dört ile biri de çarp altında ondan sonra.
Evet arkadaşlar.
Az aşağıya git. on dört ile biri alt alta çarp. Ha.
Şuradan çarpayım arkadaşlar.
Ha.
Hemen on dört yazıyorum. on dört
Alt alta çarpalım paşam.
çarpı bir. bir, Çarp. dört ile biri çarparsam dört arkadaşlar. bir ile biri çarparsam da bir.
Aferin benim paşam.
Cevabımız çocuklar için on dört.
on dört tane de çocuk varmış.
Hı hı.
otuz beş tane de erkek varmış. Şimdi bayanların sayısını bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Ne yapalım paşam?
Onun için de otuz beş ile on dördü toplamamız gerekiyor. Yani yetmişten o bulduğumuz sayıyı çıkartacağız.
Haydi bakalım paşam.
Şurada yapıyorum arkadaşlar. Alt alta toplayacağım.
Haydi bakalım benim paşam.
otuz beş, on dört. Evet. beş, dört daha dokuz, üç, bir daha dört. kırk dokuz arkadaşlar. kırk dokuz.
Bunu yetmişten de kırk dokuzu çıkaracağız ki paşam kadınların sayısını bulmuş olalım.
Hı hı.
Haydi bakalım.
Çocukların ve erkeklerin toplamı kırk dokuzmuş arkadaşlar.
Aferin benim paşam.
Şimdi de alt alta yetmişten kırk dokuzu çıkartıyorum. yetmişten kırk dokuzu çıkarıyorum. İlk önce yetmişten kırkı çıkarıyoruz arkadaşlar. otuz. dokuz daha çıkarıyoruz, yirmi bir.
Aferin benim paşam.
yirmi bir arkadaşlar.
yirmi bir
Kadın.
kadın.
K nokta
Nokta kadın olsun bu. Y yaz, nokta kur, yolcu olsun o da.
Y nokta.
Heh, kadın yolcu. Evet, çalışmamız burada sona erdi arkadaşlar. Evet paşam, arkadaşlarımıza tavsiye eder misin böyle bir çalışmayı?
Evet, tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Ne diyelim arkadaşlarımıza?
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için, bize vakit ayırdığınız için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Değerli arkadaşlar, ben de bizlere değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, oynatma listelerimize bakmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.